Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban T V'de gündemle karşınızdayız. İşte Yaban'ın gündeminden öne çıkan haberler.
Bursalı sevilen sanayici trofe avcısı Ertuğrul Kaplan geçtiğimiz günlerde ilk teke avını yaptı. Recep Ecer'in rehberliğinde Muğla Köyceğiz'de ava çıkan Ertuğrul Kaplan avının ilk gününde güzel bir trofeyle karşılaştı. Avına yaklaşık iki yüz otuz metre yaklaşan Kaplan trofe boynuzları sağlam ve birbirine eşit yüz on bir santimetre uzunluğunda teke avladı. Ertuğrul Kaplan'a eşlik eden rehber Recep Ecer avı şöyle anlattı. Ava başladığımız sabah saatlerinde birçok teke gördük ama istediğimiz trofe yoktu. Henüz birinci gün olduğu için daha büyük trofe bakıyorduk. O sırada rehberler işte bu tekeyi tespit etti. Köyceğiz'de bir metrenin üzerinde trofe bulmak zor ama şansımıza bu tekeyle karşılaştık. Orman içinde yürümek çok zordu. Teke çok sarp bir yerdeydi. Yerini tespit ettikten sonra boynuzlarına baktık, kırık mı değil mi diye. Sağlam olduğunu görünce Ertuğrul Bey atış yaptı. Yaklaşık iki yüz otuz metreden tekeyi avladı. Vurulan tekeye öğle saatlerinde olduğu halde yanaşamadık. Parkur çok sertti. Akşam karanlığına kaldık. Dört saat ormanın içinde karanlıkta yürüdük. Tekeyi alamadık. Lokal rehberler gidip üstüne giysilerini serdiler. Vaşak kara kulak yemesin diye. Gece saat yirmi üç otuz gibi otele ulaşabildik. Sabah tekrar geri döndük. Başka bir yürüyüş parkurundan tekeye ulaştık. Fotoğraf, video çekimleri yaptık. Birinci günde çok güzel bir trofeyle avı bitirdik. Muğla'nın Bodrum ilçesinde balıkçı ağına takılan dört buçuk kilogram ağırlığındaki balon balığı görenleri şaşırtıyor. Bodrum'da sıkça görülen balon balığı zehirli olmasıyla ünlü. Bodrum balıkçılarının korkulu rüyası olan balon balığı keskin dişleriyle ağları parçalıyor. Yakalandığı zamansa balığı yiyen insanları zehirleyerek ölümle sonuçlanabilecek zararlar veriyor. Bodrum'da sabaha karşı denize açılan Sevin Kaptan isimli teknenin ağlarına takılan dört buçuk kilogram ağırlığında yetmiş beş santim uzunluğundaki balon balığı görenleri şaşkına çevirdi. Bu kadar büyüğünü görmediklerini belirten balıkçı Mehmet Aksu, bu balık Bodrumluların bir numaralı düşmanı dedi. Balon balığını tezgahında sergileyen balıkçı Aksu, balığın zehirli olduğunu belirterek, bu balık yaklaşık beş kilogram ağırlığında, daha önce bu kadar büyük olanını görmedik. Biz de bu kadar büyük balon balığı görünce şaşırdık şeklinde konuştu. Türkiye'de ilk kez canlı olarak yakalanan bir yaban keçisine uydu ve cep telefonu vericili tasma takıldı ve yaban keçisi sağlıklı bir şekilde doğal ortamına bırakıldı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Biyoçeşitlilik Koruma Laboratuvarı ve Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü tarafından Artvin Yusufeli'nde gerçekleştirilen çalışmayla yaban keçisi uydudan takip edilecek. Bölgedeki yaşam alanları ve davranışları ile ilgili detaylı bilgiler elde edilecek. Bu bilgiler doğa korumacıların araştırmalarında ve bohçacıların izlenmesi çalışmalarında kullanılacak. iki bin on yılından bu yana sürdürülen yaban keçisi araştırmaları sonucunda Orta Doğu Teknik Üniversitesi Biyoçeşitlilik Koruma Laboratuvarı Yaban Hayatı uzmanı Hüseyin Ambarlı, yerel rehberler Yaşar Kuşdili, Nuri Toraman ve Artvin Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü görevlisi Mevlüt Köse tarafından iki oğlaklı dişi yaban keçisine uydu ve cep telefonu vericili izleme cihazı takılarak doğaya bırakıldı ve izlenmeye başlandı. Merve adı verilen yaban keçisi yavrularıyla birlikte kayalık ve sarp arazilerde güvenli bir şekilde Artvin'de geziniyor.
Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban T V'de gündemi izlediniz. Gündemle ilgili görüş, öneri ve haber bildirimleriniz için e-posta adresimiz editör et yaban t v nokta com. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki üç yüz yirmi dört kırk yedi doksan bir. Bir sonraki gündemle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.